Herkese selamünaleyküm. Bugün Kedo Minnoş'la Toca Boca oynuyoruz. <laughs> Neden böyle bir video çektiğimi bilmiyorum. İçimden geldi. Burada diğer YouTuber'lar gibi mesela komik şeyler koymayacağım bu yüzden. Yani ben bilmiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Minnoş. Kuçuk kuçuk kuçuk. Hadi bakalım. Öncelikle şöyle bir evi gezdireyim size. <laughs> Ah, tamam. Hadi minnoş çıksın. İşte burası. Ay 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 ay. Tamam, öncelikle burası şey. Neresi? Giriş kapı. Gidiş. Hadi bakalım. Burası da mutfak. Burası da asansör. Burası da salon. Az önce gördüğünüz şey. Unutmayın sakın. Tamam. Aa, lan minnoş. Minnoş'un görüntüsünü gösteremiyorum. Benim bayağı tik ediyor ya. Dur lan dur. Götü çevirdi kedi, yemin ederim. Kutur kutur baby ya. Oğlum gerizekalı mısın? Bak delirteceğim beni. Miyavcık da var. Boncuğu getiririm senden daha uslu bu arada. Hemen kucağıma yatar uyur. Lan masaya çık. Tamamdır. Biz de sakin sakin devam edelim. Burası odanı. Şöyle terastan izliyoruz yani. Burası da benim odam. Daha doğrusu Eslem'in ve benim. Neyse ben şöyle Eslem'i getireyim. Kalemle oynayınca daha kolay oynuyorum ya. Okey. Burayı göstermiyorum. Şurası sığınak. Sığınak delice.
İşte gizli hazine olduğu bir yer. Burası da kedi ve köpeğin odası. Burada çok köpek yok. Sesimi değiştiremiyorum. Burası da banyo. Şurada böyle yapıyoruz. Bakmayın. Sansür ekleyeceğim ya. Sansür ekliyorum. Bakmayın. Bip bip. <laughs> Ben tuvaletimi yaparken siz de abone olup like atın. Tamamdır. Geldik. Of ya, çok açım. Arkadaşlar ben gerçek hayatta tuvalete gidiyorum bir. Geleceğim. Geldim arkadaşlar. İşte. Şimdi birazcık başka oyunlar oynayalım. Yani başka dediğim. Farklı oyunlar buna benzer. Hadi çıkalım bir. Aa, tabletim şarj 15'ti doğru la. Olacak mı? Hı. Mesela Gacha Life oynayalım, gelin. Bu arada benim okulda bir günümü çekeceğim Gacha Life'de. Ay şuna bakmayın sakın sakın ya, arkadaşımı yaptım. Yani aynı böyle. <laughs> Onu söyleyeyim. Gacha Life. Bunu nasıl yap, şu göbeği nasıl yaptım sormayın böyle. <laughs> Benim gerçek hayattaki halime benzer. Benim de böyle, şöyle bir bandajım var. Bu bandaj değil ama bandaja benzer olduğu için. Böyle taktım, şuradaki leke ise benim doğum lekem. Şurada aslında yok. Benim fazla doğum lekem olduğu için öyle yaptım. Ama bir tane olmadığı için. Ay ben neden bunu kız yapmışım? Laura. Victoria. Aslında burada da kuzey geldi ama gösteri için. <clears throat> Ahem, ahem. Burada yapmam gerek. Bu karakteri sonra düzelteceğim. Erkeklerin üniforması şu gibi ya valla. O yeni okul formalı üniformalar şeydi. Oo, fıtı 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 fıtı. Kafanı çalıştır Sare.
Evet. Böyle beyaz yani üniformalar böyle. Ay güzel valla sen de tam doğru düzgün yapamadım ama böyle. Kuzey şimdi burnunda yaram vardı hatırlıyorsan. Onu yapalım bir de. Aman saat kaç? Ha, 9.30. Tam 9.30 değil, onu söyleyeyim. Öylesine 9.30. Ama tableti düzeltemiyoruz. Kuzey'in gözleri hangi renk? Arada koyu kahverengi. Acaba şöyle olsun. Canım öyle istiyor. Kuzey'in saçları uzun aslında birazcık ama o kadar da uzun değil. Yani bildiğim böyle kız gibi şöyle değil ama çok azıcık. Çok az, çok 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 az uzun. Ama böyle. Şimdi böyle bir yanık ölmeyecek. Kuzey o kadar kısır bir. Okey. Kuzey, Kuzey. Parantez içinde kanka. Bunu da mı kız? Her şey de kız gibi. Hoca. Vallahi bizim hoca aynı böyle. Onu söyleyeyim. Yakın zamanda da geliyor. Bu kim olsun? Almişkom. Saçlarını azıcık boyadığı için kırmızı. Yani boyadı. Yalan da değil. Ama saçı genelde çok sık olmaz yani. Her türlü bağlı gelir saçı. O yüzden böyle. Göz şöyle. Ben de öyle yapmıştım. Böyle. Şöyle çıkartalım bandajımızı. Almina'yı da okul forması <laughs> yapalım. Kız forması yapalım hadi. Kız okul forması böyle değil bizim okulda. Ama yine böyle yaptım. Bizim okul forması. Aa bak çok güzel. Tamam, şurası lacivert. Almina genelde kısa giy. Ama okulun ilk günü herkes etek giyecek. Yani ya da şort giyecek. O kadar da inşallah şort giyeriz diye şort koyayım. Şortlar lacivertmiş.
Ay bu ne bismillah. Almina genel spor ayakkabı giyer ama ayakkabısı şu galiba birazcık da parıl parıl olduğu için böyle. Almina kankiş. Şunu da şey yapalım. Mör. Laura koymuş. Almina. Almina. Kanka. Okey. Oo, Eslem kuzen. Eslem de böyle. Çok karakter yapamıyorum. Bu yüzden özür diliyorum. Çok özür dilerim. <laughs> Hadi bakalım, videoyu şimdi çekelim istiyorsanız. Tamam, çekiyorum az sonra.